Bu hafta itfaiyeci dostlarımıza yemek yapmak için İstanbul İtfaiyesi Beşiktaş Müdürlüğü'ne geldiler. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk şef.
Dünkü zorlu yarışmalardan ve elemelerden sonra bugün çok güzel bir yerdeyiz, değil mi?
Evet şef.
Aynı zamanda çok ulvi bir yerdeyiz arkadaşlar. Şu anda 1970 yılında kurulan Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Beşiktaş Belediye Müdürlüğü'ndeyiz. Ama ben bugünkü kuralları anlatmadan önce Somer'e aslında bir dünün özetini çıkarıp bugün de ne yapacağımızı bir anlatmasını rica edeceğim.
Tabii ki. Bildiğiniz gibi dün mavi takım, dün aranızdan iki kişi eleme potasına girdi. Bugün bir yarışmamız daha var sizler için. Bu özel misafirlerimiz için, itfaiyecilerimiz için yemek pişireceksiniz. Ve onların seçimiyle aranızdan tekrar bir ekip seçeceğiz. Ve o ekip bizimle beraber eleme turuna kalacak. Kaybeden ekipten iki arkadaşımız daha eleme potasına girecek. Mavi ekip, sizin için bu çok daha önemli. Çünkü zaten iki arkadaşınızı kaybettiniz. İki arkadaşınızı daha kaybederseniz takımınızın yarısından çoğu eleme potasına kalmış olacak. İki ekibe de bol şans.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hepimizin çok sevdiği çocukluk kahramanlarımız itfaiyecilerimizi buraya çağırıyoruz.
İtfaiyeci dostlarımız, çok teşekkür ederiz bizi buraya kabul ettiğiniz için. Biz de sizi buraya bizi kabul ettiğiniz için karşılığında size yemek yapmak istiyoruz. Ama öncelikle şunu da bilmemiz lazım. Siz neleri seversiniz, neleri sevmezsiniz, neleri gerektirir sizin yaptığınız bu iş kolu, onları da bilmemiz lazım.
Önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Beşiktaş İtfaiye Grubu'na geldiğiniz için, gelip bizi onurlandırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Yeni yüzünü güzellikledin mi kızım?
Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bu arada sizin takımınızın tabii ki hepsi bu kadar değil. Bir kısmı da şu anda görevde.
Doğrudur.
Çalışıyor, aktif görevde.
Yani 24 saat görevde olduğumuz için şu anda görevde olan arkadaşlarımız var.
Muhteşem yemekler yapacağız değil mi arkadaşlar? Evet. Bir de alkışlayalım itfaiyecilerimizi.
Yemekleri biz satmıyoruz.
Şu an bugünkü jürinizi alkışlıyorsunuz. Onların damak tadına göre yemek yapacaksınız. Bizim sadece birkaç tane kuralımız var. Değil mi Somer?
Evet. Şefim siz arkadaşlardan ne gibi yemekler bekliyorsunuz?
Evet, yoktu.
İtfaiyeyi kuvvetlendirecek, zinde tutacak.
Emine de evdeydi.
Doyurucu.
23. Kata 30 kilo Nomex'le beraber koşabilecek enerji, proteini yüksek yemekler istiyoruz.
Harika. Duydunuz mu arkadaşlar?
Evet. Neyse, biz size zaten farklı alternatifler şey yaptık, düşündük. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar da hazır zaten, değil mi? Böyle bir şey için hazırsınız. Evet. Evet, biz itfaiyeci dostlarımızı içeriye alalım. Arkadaşlarımız şimdi sizler için çok lezzetli yemekler hazırlayacaklar. Size çok teşekkür ediyoruz. Biz yemekleri hazırlarken siz isterseniz biraz dinlenin. Çok teşekkür
Çok teşekkürler.
Öncelikle afiyet olsun.
Avokadolu ilk kez yiyorum avokado.
Kuskusun dışındakiler güzel.
Salatadan yedim.
Kuskusun dışındakiler güzel.
Afiyet olsun.
Ama ette bir garip.
Nasıl, beğendiniz mi?
Değerlendiriyoruz kendi aramızda. Biraz soğuk, bir de lavaş kalın sarılmış galiba. Biraz sert gibi görünüyor ama.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Nasıl buldunuz?
Bu diğerine göre daha güzeldi bence.
Az önce Diğer şefimle de konuştuk.
havuç.
Ayaküstü. Burada fümenin tabii faktörü var. Aynı zamanda dürümün içindeki sosun da ayrı bir havası olmuş.
Eti daha güzel tutmuş ve havuç salatası da güzel olmuş.
Sunum
Salatayı da beğendiniz.
Salata güzel, evet. Sunum olarak tabii diğeri kuskuslu salata daha bir değişik havalı Bunda da var galiba.
İşte avokado falan da vardı onda.
Bunda da var.
İkisinde de avokado kullanılmış diye düşünüyorum.
Bunda da var.
İnşallah mutlu olmuşsunuzdur. Afiyet olsun. Evet, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Umarım keyifli bir gün olmuştur. Hepinize afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Arkadaşlar, evet, sizleri artık yavaş yavaş topluyoruz. Stüdyoda görüşürüz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Evet, sizlerden bir ricamız olacak. Az önce yediğiniz yemekleri biliyorsunuz iki tane farklı takım yaptı. Bu yemekleri değerlendirmenizi rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Vallahi teşekkür ederiz. Sağ olun.